Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışı Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on dokuz Mayıs Pazartesi günü gündüz Bursa at yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. on koşulu bir bülten, dolayısıyla iki altılı var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı sizlerden rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Ayrıca on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı tüm halkımızın en içten dileklerimizle kutlarız. Gelelim birinci koşuda birinci altılıya başlayalım. Bursa Hipodromu'nda baktığımızda bin iki yüz metre için pistte üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi saat on üç otuzda birinci altılı başlayacak. Bu yarışta bizlerin favorisi sekiz numaralı Berranur Ali Yıldız idaresinde bir kez koştu. Üçüncü olan Safkan. Buranın ilk atı bizde rakip olarak dokuz numaralı Ekürlerden İncili Han Mustafa Çiçek, on numaralı Rüya Şükran Onur Atmaca yazabiliriz. Ardından üç numaralı Dermancan Ayhan Kurşun'la ben ilk iki yarışından daha iyi bir performans bekliyorum bu yarışta. Ve bir numaralı Baba Berkan'da son isim. O da İbrahim Sefa Söğüt'te iyi orijin hakkını verebilir. Son yarışı ölçü değil. Sıralama sekiz, dokuz, on. Öncelik üç ve bir daha sonraki ihtimallerimiz. İkinci koşuyla devam edelim. Yarış bin dört yüz çimde dört yukarı Arapların handikap on altı yarışı. Favorimiz yedi numaralı Kınjal olacak. Akın Sözen'le rakibi dokuz numaralı Çerdi'nin Nevzat Ağacı. Daha sonra on numaralı Moğoloğlu Eren Kadirler elli kilonun hafifliğiyle. Daha sonra altı numaralı Maden Dağı Mehmet Akyavuz. Son olarak da yeri olanlar sekiz numaralı son şampiyonu Bekir Mert Mırık'la sürprizle tutabiliriz. Sıralama ikinci koşu için Bursa'da yedi, dokuz, on öncelik altı ve sekiz daha sonra düşündüğümüz isimler. Üçüncü koşuya geldiğimizde handikap on beş iki bin yüz metre mesafeli dört yaşlı Arapların handikap on beş bu koşusunda üç atın arasında bu yarışı görüyoruz. bir numaralı Cana Selim Ali Yıldız'la ağır kilosuna rağmen favoridir. Son kazandığı koşusu da güzeldi. Rakibi yedi numaralı burada Gobak Kayra, Akın Sözen ve dört numara Saf Derinoğlu diyoruz. Ee, Okan Gökçe ile daha önce de bir yarış kazanmış bu arada. üç kez binip yazdık dört numarayı da. Sıralama bir, yedi, dört. üç atla geçtik üçüncü koşuyu. dördüncü koşuda bankomuz var. bin dört yüz şimdi üç yukarı İngilizlerin mücadelesinde sevdiği pist ve mesafede beş numaralı Zorro. Açıkçası bu yarışı Mustafa Çiçek'le kazanmasını beklerim. Bizim bankomuzdur. Birinci altılının dördüncü ayağı ve yedili plas, plas oyunları için beş numara Banko Zorlu diyoruz dördüncü koşuda. Beşinci koşuyla ikinci altılı saat on beş otuzda başlayacak. bin iki yüz şimdi maiden bir mücadele. Buranın favorisi maidenlar, zor bir maiden burası da. İlk yarışında ikinci olan beş numarada Uğur Fatih ile başlayacağım. Akın Sözen idaresindeki Ay'a bakan temsilcisi. Rakip olarak üç numaralı Has Heybetli Selim İpek. iki numaralı Feleytun Alperen Oluk. on numara Felektay İbrahim Sefa Söğüt. Son olarak da altı numaralı Tatar Uşağı Nevzat Avcı. Sıralama beş üç iki, öncelik on ve altı daha sonra düşündüğümüz isimler.
Altıncı koşuya geçtiğimizde bin dört yüz metre kum pistte dört yukarı Arapların şart beş yarışı. Favorimiz üç numaralı Hulki. Buranın e, zaten doksan beş handikap puanıyla en önemli safkanı hiç kuşkusuz Mehmet Kaya'yla. Rakip olarak ekürlerden iki numaralı Muzatcan Ayhan Kurşun, beş numaralı diğer ekürü grubundan Power of Quattro Kadir Tokaçoğlu yazılmalı. Daha sonra dört numaralı Oğlum Zekai Akın Sözen ve hatta altı numaralı Uzun Dalga Bekir Mert Mırık. Sıralama üç iki beş. Öncelik dört ve altı, daha sonra düşündüğümüz isimler. yedinci koşuya geldik. Bursa Jandarma koşusu bin beş yüz metre çim pistte üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı yarışı. Favorimiz üç numaralı Marion olacak Ali Yıldız'a. Rakibi bir numaralı Kaledoni Ayhan Kurşun. Daha sonra beş numaralı Rusçuk Eren Aktu. Son olarak da yeri olanlar sekiz numaralı Final Fantasy Nevzat Avcı. Sıralama üç, bir, beş, öncelik sekizde sürpriz. Gelelim sekizinci koşu. bin beş yüz metre çim pistte üç yaşlı İngilizlerin kısa vadeli yarışı. Buranın favorisi bir numaralı Born for Glory sevdiği için pistte Gökhan Gökçe idaresinde ilk atımız. Rakip olarak dört numaralı İspanos iyi bir form yakaladı, o da Kadir Tokaçoğlu'yla. Son olarak da iki numaralı Lejur diyorum Mehmet Kaya'yla. Sıralama sekizinci koşu için bir dört iki şeklinde üç atlı bir önerimiz bulunmakta. Ve dokuzuncu koşu üç yaşlı Arapların meydanı, bölünen meydanının üçüncü grubu. Koşu sayısı ona çıkmasının sebebi meydanların üçe bölünmesiydi. Bu meydan grubunda ise bir bankomuz var. üç ekürü koşma avantajıyla sekiz numaralı Yakup abi Ali Yıldız'la ek startında üçüncü olan Safkan'ın bu sefer kazanmasını bekliyoruz. üç tane de ekürüsü var toplamda, yani sekiz numara ikinci altılar için banko dokuzuncu koşuda. Ve son koşuya geldik. bin beş yüz çimde dört yaşlı Arapların şartı on dokuz mücadelesi. Buranın favorisi iki numaralı Sarı Yusuf Mustafa Çiçek idaresinde seydi için pistte. Rakip olarak sekiz numaralı Altın Aytay Bekir Mert Mırık. Daha sonra on üç numaralı Şah Sinem diyorum Nevzat Avcı. Ve son olarak da Siyah Küri grubundan on beş numaralı Yurt Sevil İbrahim Sefa Söğüt. Sıralama iki sekiz on üç on beş şeklinde dört atlı bir önerimiz var son koşuda. Evet, hızlı, çok fazla detaya girmeden bir tahmin videosu hazırladık. Umarım faydalı olabiliriz. Sizler de kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi yaparsanız, eğer not alamadıysanız videoyu geri sardırıp veyahut da internet web sitemiz üzerinden tüm şablonlarımıza her zaman olduğu gibi, yıllardır olduğu gibi ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ee, bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bu videodan sonra Şanlıurfa tahminlerimizle ayrı bir video olarak yine kanalımızdan bulabilirsiniz. Şimdiden haftanın ilk günü herkese bol şanslar dilerim.